İki kurt köpeği. Yaşlı Kızılderili reisi ve torunu kulübelerinin önünde oturmuşlar. Az ötede birbirleriyle boğuşup duran iki kurt köpeğini izliyorlardı. Köpeklerden biri beyaz, öteki siyahtı. Ve on iki yaşındaki çocuk kendisini bildiğinden bu yana o köpekler dedesinin kulübesi önünde boğuşup duruyorlardı. Dedesinin sürekli göz önünde tuttuğu, yanından ayırmadığı iki kurt köpeğiydi bunlar. Çocuk kulübeyi korumak için bir köpeğin yeterli olduğunu düşünüyor, dedesinin neden ikinci köpeğe gereksinim duyduğunu ve renklerinin neden illa da siyah ve beyaz olduğunu anlamak istiyordu artık. Torununun bu yöndeki sorusunu yaşlı reis bilgece bir gülümsemeyle yanıtladı. Onlar benim için iki simgedir yavrum, dedi. Biri iyiliğin, öteki kötülüğün simgesidir. Aynen bu köpekler gibi iyilik ve kötülük de içimizde sürekli bir savaş içindedir. Onları seyrettikçe ben hep bunu düşünürüm. Onun için sürekli yanımda tutarım onları. Çocuk sözün burasına bir nokta koydu. Onların arasında bir savaş varsa kazananı, kaybedeni de olmalı dedi. Yeniden sordu. Dede, sence hangisi kazanıyor bu savaşı? Reis şu yanıtı verdi. Ben hangisini daha çok beslersem savaşı o kazanır. Siz de içinizde neyi besleyeceksiniz? Karar vermelisiniz. Hangisini beslerseniz, iyi mi, kötüyü mü? Hangisini daha çok çoğaltırsanız size o şekilde dönecektir. Güzel şeyleri besleyeceğiniz güzel günler olsun. Hep güzel duygularınızı besleyin, güzel duygularınıza odaklanın. Kötü duygulara odaklanmayı bırakın. Güzel duygulara odaklandıkça hayatınızda güzelliklerin ne kadar da artacağını gözlemleyeceksiniz. Sevgiyle kalın, lotus gibi olun.